Cumhurbaşkanı Erdoğan, İsveç'te Kur'an-ı Kerim yakılmasına göz yumanların emellerine ulaşamayacağını belirterek, Türkiye olarak, tahrik siyasetine de tehdit siyasetine de kesinlikle boyun eğmeyeceğimizin bilinmesini istiyorum, dedi. Arap Birliği Genel Sekreteri Ahmet Ebu Gayt, İsveç'in başkenti Stockholm'de bir caminin önünde Kur'an-ı Kerim yakılması provokasyonuna izin verilmesine tepki gösterdi. Mekke'deki kutsal topraklarda bulunan hacı adayları, Arafat'taki vakfe duasının ardından güneş batımından sonra Müzdelife'ye gitmek için yola koyuldu. Hac farizasını yerine getirmek üzere kutsal topraklarda bulunan yaklaşık iki virgül beş milyon Müslüman hacı oldu. Tarım ve Orman Bakanı Yumaklı, sadece buna ağaç yanması olarak bakmayın. O ekosistemde ne varsa bütün canlıların bir daha geri dönmemek üzere yok olduğunu göz önüne alın. O alanların dışında herhangi bir yerde ateş yakmayalım, dedi. Kurban Bayramı'nın başlamasıyla birlikte dünyanın farklı coğrafyalarında yaşayan Müslümanlar, bayram namazı için camileri doldurdu. Türkmenistan'ın başkenti Aşkabat'taki Ertuğrul Gazi Camisi'ne gelen yüzlerce Müslüman, camide yer kalmayınca bahçesini doldurdu. Camilerin bulunduğu cadde ve sokaklar trafiğe kapatılırken, ibadethaneler etrafında güvenlik önlemleri alındı. Bayram hutbesinde Müslümanların görev ve sorumlulukları ile kurban kesiminde önem verilmesi gereken hususlar anlatıldı ve bayram namazı kılındı. Kurban Bayramı'na sayılı günler kala, özellikle etin doğru ve yanlış tüketimiyle ilgili soru işaretleri arttı. Bayramda doğru beslenme ve tüketim alışkanlıkları ile ilgili değerlendirmelerde bulunan diyetisyen Sinem Göçgüzel, ani kalp krizleri, yüksek kolesterol ve yüksek tansiyon vakaları, hava sıcaklığının da etkisiyle kurban bayramlarında artabiliyor. Bu nedenle ölçüyü kaçırmayalım ve sağlığımızı bayrama kurban etmeyelim, diye konuştu. Urfa'dan Bakış programına Skype üzerinden bağlanan araştırmacı yazar Mehmet Kurtoğlu, Hazreti İbrahim'in Urfa, Harran, Suruç, Viranşehir ile güçlü bağlantısının olduğunu ifade etti. AK Parti Şanlıurfa İl Başkanlığı'nın organize ettiği bayramlaşma programı yapıldı. İl Başkanlığı'nın ev sahipliği yapacağı bayramlaşma programına il teşkilatının yanı sıra ilçe ana kademe ve kadın, gençlik, mahalle teşkilatları, milletvekilleri, belediye başkanları, meclis üyeleriyle davetli misafirler ve partili vatandaşlar katılım gösterdi. Diyarbakır'da kurban eti dağıtırken terör örgütü P K K yandaşları tarafından arkadaşları ile birlikte hunharca katledilen Yasin'i yad etmek isteyen arkadaşları, Urfa'da kapı kapı kurban eti ulaştırdı.
Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, Dergah Camisi'nde vatandaşlarla birlikte bayram namazını eda etti. Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül Kurban Bayramı'nın ilk gününde Dergah Camisi'nde vatandaşlarla birlikte bayram namazını eda etti. Vatandaşlarla bayramlaşan Başkan Beyazgül kurban kesim yerlerini de ziyaret ederek vatandaşların Kurban Bayramı'nı tebrik etti. AK Parti M K Y K üyesi Vildan Polat, Ayışığım Derneği kurban kesim yerini ziyaret etti. Dernek gönüllülerinin organize ettiği kurban kesim ve dağıtım merkezini ziyaret eden AK Parti M K Y K üyesi Polat, çalışmalarla ilgili bilgi aldı. Sosyal medya hesabından açıklama yapan Vildan Polat, Ayışığım Derneği tarafından ihtiyaç sahibi vatandaşlarımız için oluşturulan et dağıtım yerini ziyaret ederek vatandaşlarımızla bayramlaştık. Paylaşmanın ve dayanışmanın ön plana çıktığı bu güzel bayram gününde, Gönüllüler Ordusu Ayışığım Derneği'ni takdir ve tebrik ediyorum, dedi. Viranşehir'de, Kurban Bayramı dolayısıyla gerçekleştirilen geleneksel bayramlaşma programı büyük ilgi gördü. Akçakale Belediye Başkanı Yalçın Kaya, bayramın bütün İslam alemine hayırlar getirmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyoruz. Bu bayram, iyi günlerin başlangıcı olsun, dedi. AK Parti Şanlıurfa Milletvekili Profesör Doktor Abdurrahim Dusak, Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül'ü ziyaret etti. Haliliye Belediyesi, Kurban Bayramı boyunca hiçbir olumsuzluk yaşanmaması için altı yüz otuz beş personel sahada görev yapıyor.